Arkadaşlar yepyeni bir Kahraman Adası videosuyla da karşınızdayım. Bugün yirmi dört saat boyunca arkadaşlarıma iyilikler yapacağım arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü belki bazılarınız biliyordur, hastalandım. Roblox videosunu hasta halimle çekmiştim. Ve son iki üç videodur yokum arkadaşlar. Önceden çekmiş olduğum videoları izliyordunuz. Ve hasta olduğum zaman bir hayatı sorguladım arkadaşlar. Dedim ki ben neden iyilikler yapmıyorum dedim. Hani iki günlük dünya sonuçta dedim. Hani belki yarın ölürüz kalırız belli olmaz dedim. Ve bugün hayvan gibi iyilik yapmak istiyorum. O yüzden bugün Adem ve Ahmet'e soracağım ve onlara baya güzel iyilikler yapacağım arkadaşlar. O zaman haydi bakalım başlayalım. B- başlayalım. Bu arada sesim birazcık garip gelebilir arkadaşlar. Hastalığım yeni yeni geçiyor. Kusura bakmayın eğer sesim garip geliyorsa. Evet, şimdi şöyle bir başta Adem'in yanına gidiyoruz. Başkanımızın bir yanına gidelim bakalım. Çünkü onun evi daha yakın arkadaşlar. Aa, Ahmet de orada uçuyor. Başkanım! Başkan yok ki arkadaşlar. Bir dakika. Belediye binasındadır kesin. Başkan nerede olacak? Aa vallahi burada. Aa ben ne kadar zekiyim. Başkanım. Baş, ba- başkanım.
He he
Bir dakika hapşuracağım başkanım. Hapşuramadım. Başkanım, şimdi biliyorsunuz ben hastayım.
he
Kaç gündür video çekemiyoruz ve hayat sorgulamaya başladım.
he
Artık iyilikler yapmak istiyorum. Bana lütfen bu adada canınızı sıkan, böyle şu şöyle olsaydı da çok güzel olurdu dediğiniz bir şey söyleyin lütfen.
he.
Ve ben de bunu gerçekleştireyim.
Am,
Şey gibi düşünün beni, Alaaddin sihirli lambası gibi.
ya aslında ne olabilir söyleyeyim mi?
Aaaa! Aa!
Oha dur bir yavaş lan.
<laughs> Büyüdüm bir anda arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Galactus'a dönüşmüştüm geçen bölümde.
Tamam.
Evet, ne olabilir?
Ya ben yapacaktım da vallahi çok uğraştırıcı bir şey olduğu için buraya mesela şöyle bir şey olacak. Şuradan mesela bir tane tabela olacak. Başkanlık binası şurada diyecek. Şurada süper kahraman mağazası şurada diyecek. Emirhan'ın evi şurada olacak mesela. Tabelada Emirhan'ın evi, Ahmet'in evi falan diyecek.
Tamam. Tamamdır başkanım.
Bunlar, bunlar istiyorum.
Oldu bil. Oldu bil. Hemen başlıyorum hemen.
Eh, evet çok böyle başkanca bir şey oldu. Boş ver onu.
Olsun. Hiç problem değil. Birazdan kişisel mevzularınıza da odaklanacağız.
Tamam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar hızlıca bunları bir halledelim. Bu zaten kolay bir iyilik bence. Yani kolayca yaparız hemen. Daha sonra da Ahmet'in yanına gideceğim. Ondan da bir tane iyilik isteyeceğim. Aslında bir istek isteyeceğim daha doğrusu. İyilik değil. Hastayken Türkçemi de kaybettim galiba. Şimdi şuradan bir odun alalım. Abi benim inventörümde niye steklerce toprak var? Yalnız bir şey diyeceğim arkadaşlar. Vallahi evimiz sandıklarla doldu. O yüzden yakında bir sandık odası falan da yapmamız lazım kendimize. Vallahi beklemede kalın. Güzel bir sandık odası bizi bekliyor. Bekliyor. Şimdi şuraya da bir tane sandık koydum. Ya <laughs> yemin ederim her yere sandık koyuyorum ya, deli gibi. Hop. Ee. Yalnız Galactus olduğumuz için sürekli arkadaşlar açlık efekti var bizde. Vallahi ayva yedik ya. Sürekli açız ya. Hayvan gibiyiz vallahi. Şimdi bize parlayan mürekkepler de lazım. Çünkü parlatacağız. Neyse hepsini buluruz arkadaşlar, merak etmeyin. O zaman ben her şeyi yapıp geliyorum. Vallahi çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, Yol levhalarımız başarılı bir şekilde tamamlandı. Şöyle hemen göstermek istiyorum size. Bakın burada Nether portalını gösteren bir levhamız var. Aynı şekil karşısında da var. Daha sonra bakın burada ne diyor? Belediye binası şurada diyor. Bakın burada da belediye binası şurada diyor. Çok güzel bir şekilde. Daha sonra burada gözlem evi şu tarafta diyor. Gayet güzel oldu gerçekten. Ardından diyor ki kahraman arenası şurada diyor ve gözlem evi şurası diyor. Şimdi başta arkadaşlar gereksiz gibi gözükebilir bu levhalar ama mesela adamıza diyelim turistler geldi, yabancı YouTuber'lar falan geldi. Mesela davet ettik YouTuber'ları buraya. Böylece yollarını falan görebilecekler. Ayrıca daha profesyonel duruyor gerçekten. Adamız böyle bir gerçekten süper durmaya başladı. Bakın burada da kahraman kostüm mağazası diyor. Şurayı gösteriyor. Ardından gözlem evi şurayı gösteriyor. Buraya geldiğimizde burada da hayvan müzesi şurası, uzay merkezi şurayı gösteriyor. Bakın şurada da bir tane levha var. Ve uzay merkezinde şurada gösteriyor. Evet başkanım, beğendiniz mi?
Beğendim beğendim vallahi güzel oldu ya.
He tabii oğlum. Bir şey unuttum bu arada, onu da ekleyeceğim. Şimdi buraya da arkadaşlar hayvan çiftliği yazacağım. Şöyle hayvan çiftliği. Şöyle şu tarafta. He, he? Tamam, çok güzel oldu valla. Abi yine acıkmaya başladım. Galaktus hayvan gibi acıkıyor. Evet Ahmet, ne yapıyorsun?
Ney paşam? İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne? Uy paşam mı? Şey diyeceğim, bana bir istek söyle. Ben Alaaddin sihirli lambasıyım bu bölümde. Söyle yapayım. Woohoo, sihirli parmak.
bir milyon dolar.
E, e, e. Allah, ooo, öldürdüm. Abi Galaktus olduğumu unuttum. Başkanım kusura bakmayın, anayasayı çiğnedik falan. Neyse. Abi ben çok güçlüyüm. Ahmet kusura bakma, kusura bakma.
Tam bir milyon abone.
E, bir daha vuracağım da. O, o zamanla.
Ya yo yo gel gel gel.
O zamanla olacak.
Tamam. Daha insancıl. Daha insancıl. Şimdi ben bu evimi değiştir.
Bu ne lan?
Ben artık üstte bir ev istiyorum. Bu da altı olacak.
Oha.
Bunu yıkmayacağız ama.
Evini üstüne mi getireceğim?
Evet. Evet. Burayı kıracağız. Burası altı olacak.
Oha! Bu nasıl bir istek lan? Neyse.
Böyle kardeşim.
Video gereği arkadaşlar iyilik yapmamız lazım. Vallahi iyilik yapacağız. Tamam. İyiliğin, isteğin kabul edilmiştir.
Dur. Dur ama önce. Sen hasta mısın?
Evet.
Gel gel. Sana babaannemin ikisinden yapacağım.
<laughs>
Gel. Gel gel gel.
Ay evet. Dur dur, çekil çekil çekil.
Gel gel.
Çekil. Oh.
Aa, ha, ne yapıyorsun?
Oh.
Lan ne yapıyorsun? Manyak herif.
Abi hedeflere vuruyorum. Allah bu yanıyor, pardon. Heh.
Dur dur gel. Gel babaannemin gizli iksirinden yapacağım.
Bu ne oğlum?
Şimdi sen ne hastasın söyle bana, kulak burun boğaz.
Ee, hepsi kulak burun boğaz, evet.
Tamam ben pu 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 pu.
Evet. Aa, aa. Abi bu ne? Al al Allah.
Bismillah.
Ne oluyor lan?
Tamam Emirhan hazır iksirin.
Ver.
Sabah, öğle, akşam içeceksin bunları.
Ahmet ne lan bu? Balgam sümüğü iksiri mi?
Evet.
Bu ne oğlum? Bu arada bir şey diyeceğim. Sen bana bu iksiri verirken annem de bana şöyle bir şey getirdi. Arkadaşlar şuna bakın. Oğlum.
Evrenden yolluyorum diyorum ya, babaannemin dedesi büyücüymüş diye.
Şuna bakın. Vallahi işte arkadaşlar Ahmet gitti evrene resmen enerji gönderdi. Şimdi bu bitki çayı var ya, beni çok güzel iyileştirecek. Yani oyunda Ahmet'in yaptığı balgam sümüğü iksirinden daha iyidir en azından yani. Ahmet balgam sümüğü nedir ya?
Bak içinde neler var sayayım mı?
Say.
Pancar, e, zehirli patates, e, çürük et.
He.
Sonra başka ne vardı? Örümcek gözü falan bir şeyler var.
Abi sen beni zehirlemeye odaklanıyorsun. Şuna bakın arkadaşlar, şimdi bunu var ya afiyetle içeceğim. Neyse neyse iyiliğimize odaklanalım. Çayı bir kenara bırakalım ve iyiliğimize dönelim.
Yap şu evi.
Evet, oyunumuza geldik arkadaşlar. Ahmet sen şimdi nasıl bir şey istiyorsun? Ben yıkmaya başlayayım.
Üstü villa gibi olacak.
Ee, ee?
Altı da kalacak böyle.
Üstünü bir de villa istiyorsun ha, villa.
Evet. Ama böyle kuvarstan olacak.
Ha. Ay, senin isteyeceğin iyiliği ben. Ha, iyi iyi. Tamam tamam yapacağız. Vallahi yapacak bir şey yok artık. Yapacağız arkadaşlar yani. Vallahi o kadar iyilik yapıyoruz diye video çekiyoruz. Artık iyilik yapacağız. Peki bu iyiliği yaptığımda sevinecek misin?
Evet.
Ha iyi bari. Bir an hayır diyeceksin diye çok korktum. Hayır.
<chuckles> Yok, sevinmeyeceğim.
Kral. Kral. Aa!
Onu nasıl kıracaksın ya? Sen onu kıramazsın ki.
Abi kırdım işte. Kıramadım mı?
Nasıl lan? Ana kırmızı.
Aa!
Aa!
Oha!
<laughs> Yine büyüdüm valla, bir anda böyle büyüyorum. Ahmet senin evinin altındayken büyüsem ne olur? Hıh. Lan a a a a sıkıştım.
Yapma yapma, benim evimde niye deniyorsun?
Sıkıştım, çok büyüdüm. Çok büyüdüm, dur tamam tamam.
Geber lan.
Oha. Oha. Abi aşırı büyüğüm. Kapladım resmen burayı. Tamam tamam tamam, küçüldüm. Şimdi kuvarstan kuvarstan villa istiyor.
Ben sana vursam ne olur?
Tamam. Peki büyük mü olacak Adem'inki gibi, küçük mü?
Ya küçük bir şey istiyorum aslında. Bak güzel olsun ama küçük olsun. Zaten buraya da çok büyük yakışmaz, küçücük yer.
He. Tamam sen işi biliyorsun. Tamam.
Bak yol getirmiş buraya bak.
Zaten harbi büyük çok kötü olurdu. Büyük burayı full kaplardı yani, çirkin bir görüntü olurdu. Tamam şimdi arkadaşlar kuarslarımızı alıyoruz ve başlıyoruz. Başlıyoruz. Efendim Mimar EmirhanCTN iş başında. Şimdi bu girişi değiştiriyorum. İzninizle, müsaadeniz var mıdır?
Hayır.
O zaman değiştiriyorum. Yapacak bir şey yok.
Şaka şaka.
Peki şöyle vursam.
Değil.
Oha! Oğlum bu da tek attı. Ahmetciğim çok pardon. Çok pardon.
Sen hayırdır lan?
Pardon pardon. Abi ben baya vallahi çok şeyim. Çok güçlüyüm. Niye bu kadar güçlüyüm lan ben? Fazla bir güç var şu anda.
Sönmüyor sönmüyor.
Ne sönmüyor?
Sen nasıl bir alev attın?
Abi alev yok burada.
Nasıl yok?
Ana yazık, çıldırdı. Dur ben bir seni öldüreyim bir. Ve kendine gelirsin. Hala var mı alev?
Yok.
Dur sakin ol. Ahmet o zaman bu girişi kapatıyorum artık. Yani buradan giriş yapmanın bir manası var mı?
Evet. Kapat.
Oğlum aklıma harika bir tasarım geldi. Allah'ım ben neyim ya? Ben neyim? Sana sana var ya çok güzel bir çift taraflı giriş yapacağız.
Nesin?
Evet ve bu giriş senin mahremiyetin olacak. Evet.
Vay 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 vay. Emirhan abim hoş geldi.
Demet ablam hoş geldin.
Oha bu ne?
Çift taraflı giriş.
Bir de su koyalım buraya, havuz olsun, jacuzzi.
Ha.
Oo, jacuzzi'den girelim.
Dur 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 oğlum bekle bir. Bana diorit lazım.
Al.
Hayır bu değil. Normal diorit blower. Sende vardır. Hadi hadi onu da ben bulayım.
Var var. Al.
Git. Allah. Lan ne oluyor? Lan gökten diorit yağıyor. Ahmet bak vallahi vururum oğlum seni. Köpeğe mi atıyorsun lan?
Al lan. Evet.
Ya ne, ne anlatıyorsun?
Hayır.
Vallahi öldürürüm ha. Tabi artık Galat. Abi ben bayağı anayasaları çiğniyorum bu arada. Fark ettin mi Ahmet?
Dört kere öldürdüm bugün beni. Var ya.
Ama ben cid ciddiyle öldürmüyorum.
Bir daha olsa.
Ciddiyle değil. Hepsi şaka. Şaka. Da ben açlıktan A- açlıktan ölüyorum.
Evet şaka ya. Ben bir evini patlatayım da şaka.
Yemek ver. Ölüyorum.
Lan oğlum siz ne yapıyorsunuz? Bir dakika veriyorum. Al al.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Al yemeği. Emirhan sana bir şey diyeceğim.
Tabii ki de.
Sen Niye Ahmet öldürüp duruyorsun? Görüyorum chatte.
Eee şey ya, köpeğe atıyor. Köpek diyor. <laughs> Ya köpeğe atıyor ne? Köpek diyor bana.
Ahmet şikayetçi misin?
Evet.
Ben evet şikayetçiyim ben. Evet.
Şu anlık şu anlık Emirhan'ın ee, böyle kötülük puanı düşük olduğu için Emirhan'ı hapse atmıyorum.
<laughs>
Ya ne anlatıyorsun lan sen?
Ya sen ne diyorsun be abla?
Al. Allah tek yemedi, pardon abi.
Gel şuraya hapse atıyorum seni.
Abi ya dur dur vallahi şaka abi. Abi şaka abi. Abi.
Çan buldum ben bir yerde.
Atamam ki zaten, büyürsün kaçarsın. Emirhan onu bir şey değil mi?
He.
Galaxy yenelim onu, ben bir şey yapalım. Onu bir yok edelim onu.
<laughs> Ona bir onu bir halledelim.
Galaxy bir yenelim. Onu bir elden geçirelim onu bir. <laughs> O gücü.
Geçirelim başkanım. Siz ne derseniz o olur. Başkan ne derse o olur.
Teşekkürler. Başkan istifa diyorlar bir de ya.
Başkan istifa zaten.
Aa, başkan istifa zaten abi, doğru demiş izleyicilerimiz. <laughs> Neyse arkadaşlar, valla ben bir villanın temelini atmaya başlayayım, yoksa bitmez. Arkadaşlar evimiz hazır. Gerçekten büyük emeklerle bu evi tamamladık. Adem Ahmet de bana yardımcı oldular. Bu arada evi internetten bakarak yaptık arkadaşlar. Böyle fotoğrafları, resimlere bakarak yaptık. O zaman çeviriyorum. Kahraman Adası'nın en iyi villasını gösteriyorum. Oo, bayağı bağırdım vallahi. Evet yani çok iyi. Bence aşırı iyi oldu. Şöyle bir uzaktan gösterelim arkadaşlar nasıl. Vallahi bence inanılmaz güzel bir villa oldu. Hem böyle çok büyük de değil, birazcık büyük. Yani adaya çok zarar da verdiğini düşünmüyorum. Güzel oldu yani, cuk diye oturdu bence buraya. Ve Ahmet gel lütfen şöyle havuzunu da dolduracağız. Gel gel gel.
Heh. Vay vay vay. Lan şu yukarıdan fışkırtacaksın lan.
Demet ablam.
Şuraya koyacaksın.
Hoş geldin. Tamam bekle bekle bekle. Şuradan sınırsız suyumuz var zaten.
Vay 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 Ahmet ablam hoş geldin.
Ahmet gerçekten yani Kahraman Adası'nın en iyi evi bence sende şu anda. Çok güzel oldu.
E zaten yani krallara krallara gibi hep yakışır.
Şuraya koy şuraları. Heh, şuralara su koy şuraya.
Abi lan
La dur dur şuralara da su koy.
lan
La oğlum la oğlum ver şu kovayı. Ver şu kovayı.
Lan oğlum.
al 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 ne ne kadar sinirli bir insan ya.
Kovayı ver, delirtme beni. Salak ya.
Neyse Adem sen burayı hallet de Ahmet gel bakayım gel. Şöyle arkadaşlar göstereyim burayı. Burayı da artık kendin zaten yaparsın. O kadarını da yaparsın bir zahmet.
Yaparım. Sen yap.
Abi alt base'in de var. Çok şükür artık mağara gibi bir hayatın olmayacak. Artık dış dünya ile iç içe bir hayatın olacak. Yalnız gerçekten baya güzel olmamış mı arkadaşlar? Vallahi efsane güzel oldu. Ben de çok beğenerek yaptım. Daha doğrusu birlikte yaptık. Yani böyle güçlerimizi birleştirdik. Evet bu iyiliğimiz de burada bitti. Şimdi son beyler birer iyilik daha isteyeceğim. Adem ne istiyorsun?
Ya sana bir şey diyeyim mi? Şu inekler falan azalmıştı çiftlikte. Onlara bir el at be. He kara.
Tamam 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 yapacağım yapacağım.
He.
Ben zaten seviyorum arkadaşlar hayvanlarla ilgilenmeyi. Şimdi hemen bir kemik tozu almamız lazım öncesinde. Çünkü buğday falan ihtiyacımız var. Bize zaten bayağı kemik bloğu vardı arkadaşlar. Bayağı toplamıştık, on beş tane varmış, çok iyi. Burada da on beş kemiğimiz var. Tamam bunlar zaten yeter de artar bile. Çok güzel. Hadi gidelim. Vallahi arkadaşlar bence aşırı güzel bir video oldu. Bayağı iyilikler yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz hala. Şimdi şöyle bakalım. Oha bu ne oğlum? Lan sanki birileri öldürmüş de bunları. Hadi hayırlısı vallahi. Tamam şimdi şöyle hemen bir şunları alalım ve şunları ekelim arkadaşlar. Bize başta buğday lazım.
Tavuk koyun. Ulan tavuk. Tavukları pişirmişim. Abi çok özlemişim bu tavuk. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ha.
Ahmet özel gücünü kullanma.
Öl.
Aferin, iyi öldürdün onu.
Öldürdüm öldürdüm. Başkanım başkanım sıkıntı yapmayın. Rahat olun. Başkanım sizi öldürürüm ha. Şaka şaka.
Bak oğlum.
Şaka.
Sen artistlik mi yapıyorsun lan başkan?
Gel gel. Hey.
Hayırdır lan?
Sakin sakin. Abi Kahraman
Oğlum sen bir sussana ya.
Bu arada koyunlar çok güzel.
Adası'nda kaos. Kahraman Adası'nda kaos.
Ahmet'e bak.
Ne oluyor lan? Lan oğlum sanki Ahmet ölmüş.
<laughs> Ahmet'in cesetleri.
Ahmet'in eti.
Adem hayırdır?
Ya.
Beni sürekli öldürüp duruyorsun. Hayırdır?
Baba vurup kaçıyor, vurup kaçıyor. Başkanım halledeyim mi?
İlla evini mi kırayım? Evini mi kırayım?
Oo başkanım.
Bak bak her bu oğlum çok kaşınıyor abi bu.
Başkanım. Başkanım işini bitiririm onu. Tamam öldürürüm.
Fır, bir şey diyeceğim, şunu bir şunu bir hapse atalım gel.
Tamam la, harbi harbi gel gel gel.
Olmuyor böyle. Vallahi olmuyor. Senin oraya hapse atalım.
Tamam gel lan buraya. Gel buraya gel.
Gel buraya gel hey.
Kanun namına tutuklusun.
Gel gel gücünü ver.
Gel.
Gel lan gel gücünü ver. Gücünü ver şuna.
Hayır yürü gidin lan.
Kanun namına tutuklusun. Gücünü ver. Kanun namına tutuklusun.
Lan yürü gidin lan, bir şey yapmadım lan.
Gücünü gücünü birkaç gününü alıyorum. Gücünü gücünü boşa kullanıyorsun. Gel şuraya.
Gel gel. Kanun namına tutuklusun.
Hayır. Oğlum siz daha çok kullanıyorsunuz lan boşa. Yürüyün gidin lan.
Bak sürgün ederiz. Sürgün ederiz. Gel lan şuraya.
Neyse ben gidiyorum.
Sürgün ederiz.
Valla ben kendi iyiliğime odaklanacağım arkadaşlar. Oh burada ne güzel valla arkadaşlar, ekim yapıyoruz. Oh be, ben ne yapayım orada? Garip garip işlerle uğraşıyorlar ya. Yalnız harbiden abi bu koyunlar, bu inek, tavukların hali ne böyle? Neyse hop, Allah'tan biz varız burada arkadaşlar. Abi ne kadar güzel iyilik dolu bir video oldu ya valla bugün. Çok güzel değil miydi arkadaşlar? Valla ben çok keyif aldım bu videoyu çekerken. Çünkü iyilik yapmak çok güzel. Hop hop, şöyle son kemik tozlarımızı da burada kullanalım. Tamam, böyle sanki hafif büyümüşler gibi de bir hava veriyor. Vallahi çok güzel. Tamam, burası böyle kalsın, bunlar zaten büyüyecek. Başkanım görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz EmirhanCTN nasıl iş başında. Başkan gitmiş arkadaşlar, az önce bir geldi de geri gitmiş manyak. Abi koyun hiç kalmamış. İnekler yine var da koyun hiç yok ya. Neyse sabırlıca bekleyip bunları artacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, uzun bir emekten sonra tavuklarımız, koyunlarımız, ineklerimiz tas tamam hazır. Ne yapıyorsun lan?
Aha.
Eee.
Lan yanıyor.
Baba hoppa. Abi bu Galactus sevmeye başladım arkadaşlar. Vallahi Galactus'uz ya resmen. Şimdi son bir iyilik hakkımız kaldı. O da Ahmet'e soracağız. Başkanım nasıl bu arada? Görüyorsunuz değil mi?
Güzel aferin aferin gel gel.
Şimdi Adem sen bir uzaklaş. İyilikleri çünkü isterken e, mahremiyet önemli gerçekten. Ahmetciğim ne iyilik istersin?
<laughs> Adem'i bir kez öldür.
Bir kez öldüreyim abi.
Sabahtan beri beni trolleyip duruyor.
Abi arkadaşlar ortalık kızışmasın şimdi yani. Şey olmasın, sıkıntı olmaz.
Öldür lan.
İyi tamam.
Sen iyilik meleği değil misin? Alaaddin abi.
Tamam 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 bekle. Adem gel bir gel bir gel bir bekle şimdi.
Dedi mi? Heh.
Bir dakika dur bir dur, ne yapıyorsun lan?
Sen ne vuruyorsun?
Bir dakika.
<laughs> Allah Allah bir de kaçıyor
Ha.
Adem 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 öldürmen lazım.
bak ya. Aa, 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 aa!
Seni öldürmem lazım. <laughs> Dur sakin sakin ol sakin ol.
Lan ne yapıyorsun? Bu iyilik değil kötülük lan.
Ah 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 vallahi öldürdüm.
Ha. Enayi mal usulü.
Tamam mı? Tamam mı?
Oha. Tamam tamam.
İçin şey oldu mu, rahatladı mı?
Evet evet evet.
Abi inşallah Adem bir şey demez arkadaşlar.
Beni niye öldürüyorsun?
Vallahi başkanı öldürdük. Lan seni mi öldürdüm?
Emirhan.
Adem kusura bakma.
Sana bir kere vurmam lazım. Çünkü bak bana kötülük yaptın, bir kere vurmam lazım.
Tamam vur. Evet evet evet. Ama e, ya iyilik yapma hakkım vardı gerçekten. Tamam.
Sen
İyilik değil ki o.
<laughs> <laughs> Ahmet'i yine öldürdü.
Bak hak etti mi? Hak etti. Seni aracı olarak şey yaptı, beni öldürdü.
Adem hak eden cezasını çeker elbet bir kala.
Evet, cezasını da çektirdik.
Yalnız şimdi bir iyilik daha yapacağım size. Vallahi bu da içimden geldi şimdi arkadaşlar. Şuradan hemen bir sürü ekmek yapacağım. Ekmek, ekmek yapıyorum. Evet, bir sürü ekmek yaptım. Şimdi bunu üçe bölüyorum. Hatta bak bunu ikiye böleyim bir dakika. Evet, şöyle Alaaddin'imiz size bir iyilik yapmak istedi. Buyurun ekmeğiniz.
Oy oy.
Ahmet, Ahmet.
Ha?
Ahmet evimi kırıyor benim Ahmet. Oğlum öldüreceğim seni ha.
Abi bak kavga etmeyin.
Efendim Emirhancığım.
Anayasalar var. Ahmet bak hapishaneye gitmeni istemeyiz yani. Ahmet al otuz iki ekmek.
Oğlum tamam ya, bak öldürüp duruyor bak, bir daha öldürdü. Evet teşekkürler.
Abi ne yapalım, güçsüzsün, ben de öldürürüm Allah Allah. <laughs> Abi valla.
Bekle evlerinizi var. Beyler size çok büyük intikam alacağım.
Hayır hayır tamam tamam. Tamam. Abi harbiden bu
Var ya beyler bir
<laughs> Emirhan.
videoda bu videoda felaket anayasa çiğnedik arkadaşlar.
güçleneceğim. Bir güçleneceğim.
Valla inşallah sıkıntı olmaz ya.
Ahmet'in yapabildiği tek şey evlerimizi yıkmak böyle.
He.
<laughs> Tek bunu yapabiliyor.
Ha ha Allah.
Bekleyin oğlum, sizden daha güçlü olacağım.
Beyler durun yeter.
Tamam.
Bundan sonra anayasalar daha iyi olacak.
Evet başkanım harbiden
Yani daha şey olacak.
Hayır.
daha.
Şimdi öldürmek yasak, full yasak. Hayır. Dur Emirhan valla.
Aa pardon, tamam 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 tamam.
Hapse atarım valla.
Harbiden bak bu bu videoda bir bak bu videoda bir kaçamak yaptık, öyle düşünelim, tamam mı?
Ahmet. Ahmet yapma.
Lan ne oluyor? Adem'in evi yanıyor.
Tamam kaçamak.
Ben
Bak dur.
Adem evin yanıyor.
kaçamaya göstereceğim hadi.
Adem.
Ahmet Allah belanı versin Ahmet.
<laughs> Adem.
Ben, ben yapmadım ben.
Allah belanı versin.
<laughs>
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Şöyle bir büyüyüp videoyu bitirmek istiyorum. Hemen sağınızda ve solunuzda bulunan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ve Ceren'ime çok büyüğüm. Bay bay.